Yıllardır üzerine farklı yorumlar yapılan ve birçok makale ve kitap ile anlaşılmaya çalışılan komünizm, kimilerince ütopik bir sistem, bazılarına göre ise kan, gözyaşı ve ölüm getiren karanlık bir sistem olarak düşünülür. Daha optimist düşünürlere göre ise özgür ve eşit yaşamanın yegane yoludur. Komünizm kavramı onu ortaya atan ve babası olarak bilinen Karl Marx ve yakın dostu Friedrich Engels tarafından kaleme alınan Komünist Parti Manifestosu ile ele alınır. Bu bildirgeye göre özel mülkiyete dayalı kapitalist sistem yerine meta üretiminin son bulduğu komünist sistem gerçektir. Fakat antikomünistler bu görüşe karşı gelmekte ve bu düşüncenin ürünü olacak bir toplumu ütopik olarak değerlendirmektedirler. Aslında komünizm kavramı bir ideoloji olarak düşünüldüğünde bu durum Marx'tan çok daha evvel gündeme gelmiştir ve İslam dünyasında Eflatun olarak adlandırılan Platon, Devlet isimli eserinde bir çeşit komünal yaşam görüşünü savunmuştur. Hatta tarihsel açıdan bakıldığında bile Amerika kıtasının keşfinden evvel burada yaşamakta olan yerli kabilelerin de komünist bir yaşam sürdürdüğü söylenmektedir. Ütopik bir sosyalist olan Thomas More da kolektif mülkiyete dayalı bir toplum tasviri yapmıştır. bin altı yüzlü yılların İngiltere'sinde komünist düşünce üzerine bir takım tartışmalar ortaya çıkmış ve Jean-Jacques Rousseau ve Robert Owen gibi ütopik sosyalistler de bu konu üzerine farklı yorumlarda bulunmuşlardır. Tarihsel açıdan bakıldığında komünizm düşüncesinin altın çağı on dokuzuncu yüzyıl olarak söylenebilir. Çünkü bu dönemde sanayi devrimi ile meydana gelen gelişmeler neticesinde proletarya ve burjuva sınıfı arasındaki uçurum gittikçe açılmıştır. Çalışma saatlerinin artması ve ücretlerin düşmesi işçi ve emekçi sınıfı için bir şeylerin yapılmasını zorunlu hale getiriyordu. İşte bu yüzden bin sekiz yüz kırk sekiz yılında yayımlanan Komünist Manifesto o dönemde büyük bir yankı uyandırmıştır. Komünizm düşüncesini savunan akımların başında Marksizm ve Leninizm gelmektedir. Fakat bunların yanında sol komünizm ve anarşist komünizm olmak üzere iki akım daha bulunmaktadır. İnsanların birbirlerini sömürmelerine karşı olan komünistler çoğu kişiye göre imkansız olan bir ideolojinin özlemini çekmektedir. Zira daha önce denenen komünist sistemlerin başarısızlıkla sonuçlanması ve komünizm adı altında uygulanmaya çalışılan sistemin düşüncenin özü ile pek alakalı olmadığı açıkça görülmüştür. Mesela Rusya'da Lenin ve Çin'de ise Mao'nun yaptığı çalışmalar olumsuz sonuçlanmıştır. Neticede yirminci yüzyılda uygulanmaya çalışılan komünist rejimler doğrudan ya da dolaylı yollardan milyonlarca insanın ölümüne yol açmıştır. İşte bu yüzden komünizm denildiğinde birçok kişinin aklına hemen şiddet, savaş, ölüm ve anarşizm gelmektedir. Komünist sistemle yönetilen ülkelere bakıldığında bunların başında Çin Halk Cumhuriyeti gelmektedir ve ülkede tek siyasi parti olan Çin Komünist Partisi hakimdir ve bin dokuz yüz yirmi birden bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar Mao'nun etkisi devam etmiş fakat sonraki dönemlerde serbest piyasa ekonomisi benimsenmiş ve bir anlamda kapitalizme kapı açılmıştır. İkinci sırada Kore gelmektedir. İkinci Dünya Savaşı'nda yenilen Japonya ile birlikte Kuzey ve Güney Kore olarak ikiye ayrılmıştır ve Kuzey Kore günümüzde bile kendisini sosyalist bir cumhuriyet olarak göstermektedir. Küba, bin dokuz yüz elli dokuz yılında Fidel Castro önderliğinde yapılan bir devrim ile bin dokuz yüz altmış bir yılında tamamen komünist rejimin hakimiyetine girmiştir ve günümüzde bile halen bu rejim ile yönetilmektedir. Vietnam, Birinci Çin-Hindi Savaşı sonrasında ikiye ayrılan Vietnam'ın kuzeyi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin desteğiyle komünizme geçmiştir. Güneyi ise demokratik yönetimi benimsemiştir ve daha sonra ülke komünist millet çatısı altında toplanmıştır. Laos, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yapılan komünist devrimden bu yana sosyalist bir cumhuriyet olarak tanımlanan Laos, komünist bir komite ile yönetilmektedir. Fakat Laos da Çin gibi serbest piyasa ekonomisine geçtiğinden ülkede kapitalizmin etkileri görülmektedir. Günümüzde komünizm ve sosyalizm kavramları birbirine karıştırılmaktadır. Komünizmde ekonomi tek bir elden yönetilirken sosyalizmde ise ekonominin kontrolü halkın elindedir ve yönetimde çoğunluğun kararları esas alınır. Ayrıca sosyalist bir sistemde üretilen mal bireyin yaptığı işe göre, komünist sistemde ise bireyin ihtiyacına göre dağıtılmaktadır. Bu yüzden sosyalizm ekonomik bir sistem olarak gösterilirken komünizm hem ekonomik hem de politik bir sistem olarak nitelendirilmektedir.